أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي.
Taha suresinin yirmi beşinci ayetiyle başlayan ve ardı ardına devam eden Hazreti Musa aleyhisselamın yakarışları şöyledir. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli vec'al li veziran min ehli. Musa Rabbim dedi, kalbime genişlik ver, İşimi bana kolaylaştır, dilimden düğümü çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Yakınlarımdan birini bana yardımcı ver. Daraldığımız, sıkıldığımız, bunaldığımız, kendimizi iyi hissetmediğimiz, psikolojik olarak zor durumda olduğumuzu düşündüğümüz zamanlar olabilir. Bu durumlarda bize genişlik verecek olan, bizi rahatlatacak olan yegane varlık hiç şüphesiz ki Cenab-ı Allah'tır. O yüzden daraldığımızda, bunaldığımızda, sıkıldığımızda oflama, üfleme, püfleme yerine aslında Kur'an-ı Kerim'de bize öğretilen, peygamberlerin diliyle yapılmış olan bu niyazları yapmak mümin olarak bize daha fazla yakışacak bir tavırdır. Rabbi şrahli diyerek sadrımızın, göğsümüzün, kalbimizin genişlemesini talep etmek, bakınız, bir peygamberi öğretidir. Ve yine zaman zaman zorlandığımız işler, altından kalkıp kalkamayacağımız noktasında tereddüt içerisinde olduğumuz işler, iş yükü altında bunaldığımız zaman dilimleri, bize zoru kolaylaştıracak yegane varlık Cenab-ı Allah'tır. Dilediğinde dilediğini yapmaya muktedir olan O'dur. Bize güç vererek, kuvvet vererek, anlayışımızı, kavrayışımızı geliştirmek suretiyle zordan kolayca çıkmamızı sağlayacak olan Cenab-ı Allah'tır. İşte bundan dolayı Hazreti Musa aleyhisselam işimi bana kolaylaştır diyerek Cenab-ı Allah'a sığınıyor. Bu bize bu vesileyle öğretilmiş oluyor. Zaman zaman kendimizi ifade etmekte zorlandığımız anlar olabilir. Söylemeye çalışıp söyleyemediğimiz sözler olabilir. Bir türlü karşı tarafa anlatamadığımız ifadelerimiz olabilir. Bazen çok önemli bir mekanda, çok önemli bir konuşma veya bir anlatımda bulunmamız söz konusu olabilir. Bazen Önemli bir kitleye İslam'ı, iyiliği, güzelliği, hakkı, hakikati anlatma gibi bir vazifemiz olabilir. Bütün bu durumlarda dilimizin çözülebilmesi, sözümüzün daha iyi anlaşılabilmesi noktasında da Cenab-ı Allah'tan yardım dilenebileceğini, istenebileceğini Hazreti Musa Aleyhisselam'ın bu duasından hareketle öğrenmiş oluyoruz.